Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G... GYT A Y T diyordum ya. T Y T A Y T Geometri Full tekrar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte çok seksi, çok yakışıklı bir trigonometri sorusu var. Ee, özel özel istek geldi bu soru. Diğer sorular sanki özel istek değilmiş gibi bu soru. Özel olarak belirtiyorum. Şimdi bu soruyu size çözeceğiz. Soruyu okuduysanız okum, videoyu durdurup okuyun yani. Ben size okuyun diye süre vermeyeceğim. Mal, mal mısınız yani? Niye öyle bir şey yapalım ki? Video niye boşuna uzasın? Şimdi şöyle şöyle böyle böyle demiş. Al, al soru bu, şıklar bu. Tamam, soru çözüm çözemedin. Cevap anahtarı altta bak. Şimdi sorunun çözümü nasıl olacak arkadaşlar? Ben sorunun çözümünü unuttum ama yani çok profesyonel olduğum için bu tarz konularda hemen soruyu çözüyorum. Şimdi şura e, tümleyen mi deniyordu lan? Şurası alfa. Hatta bu, bu açıyla işimiz yok arkadaşlar. Yani yine de yazalım. Yine de yazalım. Oğlum bu şey çok küçük lan, dur. Dur ben kalem. Allah kahretsin ne yap? Evet. Tamam, daha iyi. Böyle daha iyi. Kalem nerede şimdi? Kalem. Ya hayır! Ha, tam burada. Şimdi evet, daha iyi, daha iyi. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hatta şöyle yaparsak, hatta büyütelim. Oo, çok iyi, çok iyi, tamam. Şimdi buraya e, tümleyenine alfa diyelim. Tekrar söylüyorum, hiçbir işimiz olmayacak. Şimdi şurası da alfa. Çünkü burası da x'in tümleyeni. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir eşkenar üçgen. Evet, şey ikizkenar üçgen. Eş, eşkenar da olabilir gerçi de hiçbir fikrim yok yani. Açıları bilmediğimiz için. Şimdi bu soruda e, dikkatinizi bu kare değil mi lan? Bunun kare olduğunu hiç okumadım ama karedir diye. Şimdi şurada şura, şurla şurla eşit arkadaşlar. Hatta buraya ben bir demek istiyorum. Hatta bir demeyelim. bir, bir diyelim. Ben soruyu çözerken bir demiştim. iki desek daha düzgün çünkü şuradan dik indireceğim. Ha bu arada şurası iki x. Bunu da hani yazalım. Hatta bak, bak adam, adam bu ananı sikerim seni bak orospu çocuğu. Kalem gitti. Ya silemiyorum. Ha tamam, silebiliyorum. Ee, şuraya bak. Gör, adam, görüyor musun? Adam yazmış. Adam yazmış yani. Abi kaliteli kaliteli arkadaşlarım olması çok güzel bir şey ya. Neyse. Ee, buraya iki diyelim. iki diyelim. Çünkü kesirle uğraşacağız. Ben soruyu çözümünü bildiğim için arkadaşlar. Yani size de hani buradan zorlanmayalım diye yani iki diyelim. Yani yoksa ben bir demiştim soruyu çözerken. Ama sorun olmaz arkadaşlar. Böyle uğraşmak istemiyorum. Şimdi bu A E'nin uzunluğu ne? A E ne? Ne? Burası ne? Burası iki tan x diyorum. Neden? Neden? Burası dik üçgen zaten. Abi bana x'in tanjantını söyler misiniz? Şura böyle şura değil mi? Tan x tan x eşittir iki tan x bölü iki işte. ikiler gidiyor. Tan x kalıyor. Yani tan x eşittir. Tan x eşitliği için tan x. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz trigonometri soruların zaten asıl olay bu. Uzunluğa tan x yazıyorsun. Uzunluğu x'in böyle trigonometrik bir fonksiyonu şeklinde yani anla, anladınız mı? Anladınız mı? Yani buraya tan x deme. O zaman bu sorunun olayı bu zaten. Ama, ama burada iki x var. Ne yapacaksın? Dik indireceksin.
Zaten sen buranın alanını sormuş. Yani alan için al dik. Zaten dik indirmen gerekiyor alan bulmak için. Tamam, biz iki demiştik değil mi şuraya bak. Bu güzel şeyi öngörerek ben buraya bir bir diyorum. Aynı şekilde burası da ikizkenar olduğu için buralar eşit bölündü. Şimdi burası x, burası ne? Burası ne? Bak burası bir, burası ne? Burası da cot x. Alright. Evet, cot x oldu burası. Çünkü x'in kotanjantını nasıl bulacağız? Şura bölü şura. Cot x bölü bir işte eşittir cot x. Oğlum ben neyi sildim? Ben az önce şuradan bir şey sildim. Neyse. Böyle yani. Şimdi bunların alanını bulalım. Buranın alanı şurayla şuranın çarpımı bölü iki. Yani iki tan x direkt. Yani evet, direkt bu. Mavi bölü sarıyı mı soruyor? Hani mavi bölü sarı. Tam sarı, Allah kahretsin. Sarı yazalım. Sarı da e, cot x bölü iki. Cot x, cot x bölü iki. Alright. Şimdi bunu buraya atıyorsun. Bunu da tan x diye yukarı at. Yani cot x eşittir bir bölü tan x'ten. Şu da zaten bölünün bölüsü ya. Bu yukarı gidiyor. dört tan kare x olması lazım değil mi lan? Ananı. Ben niye yanlış... Ha dur. Ben niye yanlış... Ben niye... Ben bir şey yanlış yaptım. Ben bir şey yanlış yaptım. Ben niye bunu dört buldum? Ben niye bunu dört buldum? Ben niye bunu dört buldum? Ha dur. Ha çünkü burası kod. Dur ya, tamam tamam anladım. Arkadaşlar şöyle bir hata <laughs> yaptım ben. Ee, arz edersiniz, fark edersiniz. Ben genelde üçgenlerin alanını bulurken yani şimdi taban çarpı yükseklik ya. Ben buradan dik attığımızda burası ikiye bölünüyor ya. Direkt şununla şunu çarpıyorum. Bunu çarpınca zaten yani taban bölü iki çarpı yükseklik oluyor. Bu da taban çarpı yükseklik bölü ikinin aynısı. Ben bir eşeklik yapıp taban bölü iki çarpı yükseklik bölü iki yaptım. Yani direkt cot x. Cot x de yukarı geçiyor. iki tan kare x. Evet, bunu ben çok yapıyorum. Ben bunu lisede çok yapıyordum. Ama hiç karıştırmıyordum. Maalesef yani bugün bugün yaşlanmışız biraz. Matematik çözmeye çözmeye. Seneye sike sike çözeceğiz. Neyse arkadaşlar, yeter artık, yeter artık ya. Hepinizin bu anı beklediğini biliyorum. Hepiniz sadece bu videoyu boyunca izlediğinizi biliyorum. Gördüğünüz gibi sekiz bin dokuz yüz yetmiş oldum. Siz yokken, <laughs> siz yokken biliyorum. Biliyorum, duygulanmayın. Sizin yokluğunuzda maalesef e, yaklaşık video arkası biraz maden yaparak bir altı bin kupa kastım arkadaşlar. Kusura bakmayın, kupa sayımızı üçe çıkardık. üçe katladık. Ya şu bazı bin kupa yapmıştım. Ulan birkaç maç girdim. beş maç girdim. altı maç hatta. Yani birini kazandım. beşini kaybettim. Düştük ya. Hatta ay Allah kahretsin. Neyse go. Ağlamak yok, sızlanmak yok. <laughs> Ben niye otistik gibi yürütüyorum bunu? Ha. Tamam yürü, yürü, yürü. Kalp koymuş. Kalp malp yok hoca. Oyna. Oyna. Leon oyna.
Kedi, Allah kahretsin, kediden nefret ediyorum. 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 Shelly'den de nefret ediyorum. Abi o kadar iğrenç karakterler ki. Midem bulanıyor ya. Uy çok iyi, tamam çok iyi. Hiç oğlum hiç um... Lan ha tamam. Hiç umudum yoktu lan. Neyse tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Ortayı ortayı ele geçirdik. Shelly. Shelly'den ultimizi doldu. Oğlum oy. Lan ben çok iyi oynuyorum lan. Taktiksel zeka. U. Hiper şarjı da dolduralım. Oğlum Allah kahretsin çok iyiyim ya. <laughs> Çok iyiyim lan. Ya bu maçı kazanabiliriz. Ama şu hiper şarjımı doldurayım be. Millet birbirini yesin, ortaya gelmeye korkuyorlar zaten. Ortada sefir var çünkü ya. Tamam. Keşke tamamen doldurmasaydık çünkü şimdi birini görmek için ee, evet oyunu oyunu biliyorsanız açıklamama gerek kalmamıştır herhalde, anlamışsınız. Oo, şunları alacağım. Şunları alacağım. Sen almayacaksın. <laughs> Ha lan, yanlış adama saldırmışım. Neyse tamam. Şu ne? El Primo? El Primo is here. Gel buraya. Tak! Tak bitti. Ananı babanı. Gerçekten bir şey demiyorum. Neyse tamam, çok iyiyiz lan. Gel hacı. Gel hoca. Hoca. Aynen hoca. Tak! Oynatırım oğlum. Gel. Şeli git. Şeli git başımdan. Git başımdan. Abi. Abi görüyor musun? Çok iyiyim lan. You're number one. Tabii I am number one. Oğlum ne sandın? Tamam bir el daha girelim. Bir el daha çok böyle o kadar iyi oynadım ki bir el daha girmek istiyorum şu an. Tamam. Arkadaşlar ee, evet. Buzz, Edgar, Shelly, Frank mi? Allah Allah. Bu map'te çok Frank genelde rastlamıyordum lan. Neyse ortaya girelim direkt. Bul. Bul gelmesin. Allah kahretsin. Ne? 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 Ne yaptı lan o? Oğlum ne yaptı o? Allah kahretsin, benim on bin canım yok mu? Benim on bin canım yok mu? Lan bu değil. Oğlum ne yaptı o? Oğlum ne yaptı lan o? Lan ne yaptı o? O benim on bin canım yok. Benim lan benim dokuz bin altı yüz. Benim... Lan tek yedim. Allah kahretsin, ben nasıl tek yedim? Yeter arkadaşlar. Yeter arkadaşlar, ben daha fazla daha fazla uzatamam. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin. Trigonometrinizi, geometrinizi çalışmayı unutmayın. Allah kahretsin oğlum, ben nasıl tek yedim? Ben nasıl tek yedim lan? İzleyemiyorum da.
Oğlum o nasıl tek, nasıl tek attı? Bul nerede? Oğlum bu ne? Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin. Çok e, kendinize tatlı bakın, iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Dersinizi çalışın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.